Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te F16 çalmaya çalışıyoruz. Kayıtta mıyım? Evet. F16 çalmaya çalışacağız. Daha önce denedim, olmadı. Bu sefer ölümsüzlüğü açtım. Yoksa olmuyor. İmkansız. Yuh. Yavaş. Ölümsüzlük açık şu anda. Bak. Bak tanka bak. Araba. İkinci tank. Maşallah. 3 oldu. 4 oldu. Adamlar savaşa bu kadar tank götürmez. Harbi diyorum. Eminim buna. Oğlum adamlar beni zıplatıyor lan. Bak dur. Oğlum silah alabilir miyim? Abi. Yuh yavaş ama. Ben de bir insanım. Vurma abi. Abi vurma. Dur lan. Abi vurma abi. Ha. Lan yan. Bak benim. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bunu hatırlatayım. 51 abone olduk. La patla hadi patla lütfen patla. İşim gücüm var benim. Herhalde burada patlatacak kadar deli değil mi? Kolum ezildi lan. F16 çalmak şu anda imkansız gibi bir şey sanırım. Patladı be. Allah'a şükür. Koş koş F16'ya. Yuh. Yuh. Adam nereden geliyor lan bu füze? Bak ölümsüzüm diyorum. Tamam öl. O tank da bir patlasa. Tamam bu da patladı. Bu da tamam. Bak. Patlamaz ki bu da. Mouse tutturayım. Neyse F16'ya koşalım. Burada şey sıkıntı biraz. Neydi? Hava savunma sistemleri. Havadayken vurabilirler. İnşallah vurmazlar da. Nerede bu F-16'lar? Bu tarafta mı? Kaldı. Birader peşime siz bir bırakın onu. Ha burada. Ateş etmeyin, sizi korurum. Çaktırmayın, yalan söylüyorum. Hadi bismillah.
Hazırım. Kaldır. Yes be, hava savunma sistemine de yakalanmadık arkadaşlar. Uçuyor. Dur lan. O. Ya hayır. Hayır. Oğlum nasıl vurdunuz ya? O adamlar beni nereye vurdu? O değildi. Şimdi ben bunlarla bir savaşacağım arkadaşlar. Hareket edemiyorum ki savaşayım. Tamam. Al sana, al sana. Al sana. Al sana. Al sana. Yoldan kimseye geçirmeyeceğim lan. Kafayı yedim. Dur. Şunları nasıl düşüreceğim biliyor musun? Pilotu vurdum mu düşer onlar. Pilot bak. Öldü mü? Pilot. Ölmedi. Ha bak. Lan ben bundan kimseye geçirmeyeceğim demedim mi? Yallah. Lan. Lan ben pilotör olmamışım. Ben de bu niye fırlatmıyor diyor. Ben de patladım. Gel gel gel. Demek siz benim F-16'mı düşürürsünüz ha? F-16'mı düşürmek neymiş göstereceğim lan size. Hayallerim vardı lan benim. F-16 sürecektim. Patlatın. Ben size F-16'yı ödünç alacaktım. Bak ne hale getirdiler F-16'yı ya. Sonra patla. Daha geliyorlar mı lan?
Bak hala geliyor ya. Helikopteri bombayla düşürsem var ya. İmkansız bir şey ama. Sen de patla. Sen de patla. Ne oldu? Ne oldu? Valorant güncellendi. Onu güncelliyordum. Nasıl yedim lan bombayla? Düştü lan. El bombasıyla helikopter düşürdük. El bombasıyla düşürdüm lan. Gel seni de düşüreyim. Düşüreceğim lan. Neyse. Al sana. Daha sağlam araba var mı? Şu var. Al sana. Daha geliyor mu? Şu var. Al sana. Al sana. Al lan. Selamünaleyküm kardeşim. Selamünaleyküm. Headshot. Al. Arabanın altında kalma. Lütfen. Kal. Buradan ben çıkamam. Ya şansa bak ya. Kaç dakikadır kayıttayım? Şansa bak ya. Tam da yerine. Çık lütfen. Yes be. Hayırdır lan? F16 hayallerimi yıktınız lan benim. Aa, tam üstündesin. Bombayla patlattım lan. Hadi ben gidiyorum şehir merkezine. Biraz da oraları karıştıracağım. İntikam. Takip etmeyin lan beni. Biraz daha hızlı mı gitsen ki araba? Oo, SWAT arabası. 5 yıldız olduk. Ben de buradan geçemem değil mi? Kesinlikle geçemem.
Bagaj niye açıldı? Al, atla. La biraz da. Sonra lan. Nerede lan benim dedemin tüfeği? Al sana. Al. Nerede şu helikopter? Belası. Bak yön değiştiriyor zeki. Neyse. Verin lan şunu. Patlat. Biraz daha patlatalım. İntikam dediğim böyle alınır. Bak ışık tutma. Sağ, şuradakiler sağlam. Tamam yola devam edelim. Yürüyerek. Tur patladı o. Önüme geçeni patlatıyorum arkadaşlar. Önüme kimse geçemiyor. Ne oldu lan? Dur lan benim kulağıma da olmuş. İyi bir mermi yemişiz kulaktan. Bak. Al. Bu da sana. Ah. Arkadaşlar o zaman burada videonun sonuna gelelim. Videonun sonuna gelmeden önce video like olmayı unutmayın. Like atıp abone olursanız görüşürüz.